Baştan ayağa yareyim, gel gör beni, beni aşk eyledi. Hasretinden ölmeyelim, hasretinden ölmeyelim. Gel gidelim dosta gönül, gel gidelim dosta gönüle.
Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme ağla gönül. Ebu Bekir Sıddık Veli, odur peygamberin yari. Hani Ömer, Osman, Ali, gülme gülme ağla gönül.
Nazar kıldım şu dünyaya, Hu Mevlam hu, kurulmuş tuzağa benzer. Hu Mevlam hu.
Göçtü kervan kaldık dağlar başında.
Allah Allah.
Göçtü kervan kaldık dağlar başında.
Yunus'un sözü Allah Allah, köz olmuş özü. Hay hay Yunus'un sözü, sallallahu ala Muhammed, sallallahu Ahmet sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyke Ahmet sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyke Ahmet.
Ben Sabri Hocam başta olmak üzere fakültemizin çok kıymetli hocalarına, çok kıymetli topluluğa, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Hocam sağ olsun, onun öncülüğünde üniversitemiz içerisinde de böyle bir etkinlik yapmışlardı. Bir de Ordulu kardeşlerimize e, böyle bir programı bu salonda yapmayı arzu ettiler. Bence iyi de oldu. Amacımız hakikaten üniversitenin varlığını, üniversitenin ordumuza ne diye, her alanda, sağlıkta, e, bilimde, teknikte, fende, sosyal bilimlerde, müzikte, sportif faaliyetlerde, kültürel faaliyetlerde amacımız orduya hizmet etmek, bu ülkeye hizmet etmek, bu milletin evlatlarına, bu millete güzel, olumlu katkı sağlayan e, faaliyetler yapmaktır. Üniversite olarak üzerimize düşeni yapmaktır. Sizlere de buraya geldiğinizden dolayı, bizleri yalnız bırakmadığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. E, ileriki programlarda görüşmek üzere. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.